Ve final görmek isteyen iki çift Nur ve Mustafa'nın rakibi olacaklar. Önce bir taneyi seçin bakalım. Bu. Kaç tane var bunun içinde? 60 tane var. Evet, geçen seferden şimdi aklıma geldi. Yeni normalde korona kuralları böyle farklı farklı tabaklar. Şimdi buradan buraya iddianız olan 30 taneyi ayırın lütfen. Ben de esnasında oranın iddiasını onlara bir yedireyim.
Aa,
Elimle alabilir miyim?
Bize mi?
Evet, burası sizin.
ben mi? Mustafa yesin ya.
Bir.
Yemesem olur.
Ye ye.
Olmaz.
Olmaz ya hayatım.
Böyle bir şey mümkün değil. 17,
At ağzına.
Aynen, hepsini açacaksın aynen.
10, 20,
Hmm.
Tamam, hemen yut. Sütünü iç.
Aa.
<clears throat>
Tamam. Sütünü al. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
O kadar mı?
Yemin ederim. Bir tane de Mustafa'ya verir misin?
Yerim abi süt.
Hayır, elimde fazla yok.
Çok mu acı?
<clears throat>
10, 11, 12, 15, 16, 17, 19, 30,
Ne diyorsun? 60 yiyeyim ben yiyeyim ya.
Müsaade ederseniz sayabilir miyim?
Tabii.
15 saniye ağzında beklet dedi Bakalım.
5, 7,
Yutma.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hazır mısın?
Hazırım.
O halde Nur, benimle beraber 5'ten geriye saymanı istiyorum.
<laughs> Bir tane yedi ya.
Yok yok ben.
5, 3, 2, 1, başla.
4, 3.
Az çiğne, az çiğne, az çiğne. At hepsini ağzına. 55 saniye. At hepsini ağzına. Haydi hayatım. Oo, kokusu da mis gibi geldi. Hadi 47.
15 saniye bitti. Kaldı 45 saniye.
Aşkım çok çok at. Çok çok at ağzına.
İddianız 30. 20 saniye geride kaldı. Kaldı 40 saniye. Ve şu an itibariyle sevgili arkadaşlar sürenin yarısı doldu.
33 saniye. 33 saniye. Hızlan hayatım biraz. Bir tık hızlan. Bir tık hızlan. 20 saniye.
Son 20 saniye tatlı bir tempo yapman gerekebilir.
18 saniye. 17 saniye. 15.
Yere düştü, hemen bir parça eklemen lazım. Son 10 saniye. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
At hepsini ağzına. At hepsini. Saniye düştü.
Al hayatım. Bunu ağzında çalkala.
İnanılır gibi değil. Olmuştu. Olacaktı.
İyi misin?
Olamazdı bence.
O kadar.
Yapamazdı ya. Çok acı diyorum ya.
Vedalaşmayacağız. Yağmur'u bekliyoruz.
Ağzında çalkala onu.
Çıkmak istersen.
İyi misin? Ya bir yudum al, ağzında çalkala. Yutma, çalkala.
Orada ekmek falan var. O çok iyi gelir.
Gel.
Sizi de oraya göndereyim. Siz kendinize bir bakın. O sırada ben durumu anlatayım. Sevgili seyirciler, olmuştu. Son anda elinden bir parçası düştü. Yani bir tane gitti. Belki de finalden oldular, bilmiyorum. Vedalaşmıyoruz. Yağmur gelecek, iddiasını tutturursa Emel ve Sıtkı ile vedalaşacağız. Yağmur iddiasını tutturamazsa bu iki çiftimizle eleme oynayacağız. İddia 31, Yağmur Taha.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Seçin birini.
Pembe.
Pembe mi?
Pembe olsun. Bak. 2 saniyede bir tane atman lazım, tamam mı? At, ağzın içinden çek.
Hı hı.
Uğraş. Bak bunu alırsak finaldeyiz.
Hı hı.
Tamam mı? Yemiyorsan zorlama, bir sonraki oyunu mecbur alacaksın.
Mecbur. Yerim ya. Sıkıntı yok.
Önce rica edeceğim. 31 taneyi buraya ayırın.
Bir sen karışma ya. Ben yiyeceğim.
İki fark ediyor.
Tamam, koyular acı olur.
Kaç tane?
Acı olanları buraya koyur.
Hayır ben yiyecek bir karışma ya. Git. <laughs> 14, 15, 16, 10,
Erkeklere bir kere yedirdik.
Sağ oğlum bir de arabayı
Erkek
19,
ya.
Biz
Topuklu ayakkabıyı da
20,
hep yiyoruz aşkım.
biz yiyelim.
21, 22, 20.
Biz hep yiyoruz yani. <laughs>
görmüş olduğunuz gibi Nur bir tane yedi. İsyan ediyor. Emel, çok affedersiniz, yamuldu.
Say.
Müsaade ederseniz bir kontrol etmek isterim.
Tamam bak.
Tamam sen bana sürekli saniyeyi hatırlat, tamam mı?
Heh, beklet, yutma. Heh, kalsın ağzında bir 10-15 saniye.
Saniyeyi söyleyebilir misin? Çok zor olmuyor.
Yes. 31 adet biber.
Finale mi gidiyoruz, elemeye mi? İddia 31 ve 5, 4, 3, 2, 1, başla!
Çiğnemeden, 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 çiğnemeden. Çiğneme. Çiğneme. Çiğneme yut, çiğneme yut, çiğneme yut. Hadi. 2 2 at, 2 2.
Yağmur ve Taha ilk oyunu kazanarak
Yut, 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 çiğneme. Çiğneme yut.
bizden bir ödül kazandılar.
8.
Şimdi araba için yarışıyoruz.
Hadi yarısı.
Nur ve Mustafa kesin olarak finalde.
Hadi, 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 hadi. 30 saniye hadi.
Sürenin yarısı doldu. İddia 31.
Ama Yağmur da yiyemedi.
Hadi.
Gerçekten insanın yiyebileceği bir acı değil ya.
Hadi yarısı bitti.
Finale mi gidiyoruz, elemeye mi?
Çiğneme yut.
Tutamıyorum.
Daha. Hadi ikişer ikişer, üçer üçer hadi. Hadi ya şurada
Son 10 saniye. Yağmur.
kaldı hadi. Bak. Hadi. Dökülen yok. At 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 at. Hadi. Ben bak hazırlıyorum sana. Tamam. Devam.
Çiğneyip yutarsan final.
Heyecan yapma.
Ve
Eleme oyunu. Yes be.
her ikisi de finalin ucundan döndü. Ama finalist olamadılar. Üstelik Yağmur süre içerisinde bütün biberleri ağzına dağıtmıştı.
Gel.
Yağmur.
Öbür oyunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam ağlama. Ne alıyorsun ki? Doldurayım bir tane ver.
Oh. Ay çok acı. <laughs>
Gel ballı ekmek ye gel.
Çok acı değil mi? Ben bu acı biberleri kendi bahçemde yetiştirmeyi düşünüyorum.
Konuşurken ağzından acı çıkıyordu resmen.
Gerçekten çiftlikten getireyim. Hanımlar yamuldu.
Ne oldu buraya ya?
Burası alev topu.
Liderlik köşesi, liderlik köşesi değil, AFAD çadırı gibi şu anda.
Şey ayran. Ayran.
Hayatım ejderha gibi oldun. Ağzından ateş atacaksın şimdi.
Hayır, bu kadar acının sonunda netice <laughs> olarak final olsa yine bir derece bir avuntu.
Ben bunu 50 saniye yiyen kadını
Hem Emel hem de Yağmur.
Al al.
Geçmiyor.
Efendim Yağmur?
geçmiyor mu daha? Benim daha geçmedi.
Geçmiyor.
Geçmiyor mu?
Geçmiyor.
Geçmiyor.
Emel geçmiyor mu?
Hay bu oyunu
İcat edeni ben.
Aman aman.
Oh.
buraya koyanın, bu biberleri alanın, getirenin, oynayanın, sunanın.
Yok yok, burada tanıyorum.
Sizler için bir sorumluluğu var sevgili seyirciler. Sizlere güzel bir yarışma seyrettirmek için bu kadar acı biber bulduğu için ekip arkadaşlarımı kutluyorum.
Otur istersen hayatım.
O tabağın içerisinde 60 adet biber var. Diğerlerini hemen çok özür diliyorum. Ah. Ah kuzum. Hah. Şu hop pala paşam mal kara keşan. Haydi bakalım.
Ne tarafına?
Bir saniye. Nerede? Oo, sisteme bak. Hops. Bu kaşıkla da kendinize 26 adet biber ayırabilirsiniz.
Bana ayran koydu.
Ezgi hazır mısın?
Çok, çok aşırı fazla çiğnemeden yut.
Olacağım.
Çok aşırı çiğne.
60 saniye boyunca ağzına tıkayacaksın.
Burayı söyle bana.
Tamam.
60 saniye bittikten sonra elini ağzından çekmek şartı ile ağzındakini çiğneyip yutmak için zamanın çok.
Tamam.
Ya orada o kısımda havaya bakarak falan bekle.
Tamam.
İddia 26.
Hazırım.
Ezgi yarışıyor.
Seni çok seviyorum. Hadi bakalım. Elinden geleni yap. Çok zorlama.
Başla.
Çok iyi gidiyorsun. Çok.
Süre 60 saniye.
Birer birer yeme bence.
Şu anda 10 saniyeyi geride bıraktık.
50 saniye kaldı. Birer birer yeme. İkişer ikişer falan at. Çok fazla çiğniyorsun. 35 saniye kaldı.
Çiğnemeden yutma, karnın ağrır. <laughs> Şaka şaka, istediğin gibi yap.
30 saniye kaldı. Hadi yiyeceksin.
Sürenin yarısı doldu.
Yarısını bitirdin. Yarısından fazlasını bitirdin hatta. 4. 8 tane kaldı. 20 saniyem var. O 4 saniyede sakin ol, sakin ol.
Son 20 saniye. İddia 26.
Sakin ol.
Son 12, 11.
Hadi Ezgi'ye sokamayacaksın.
Şu ufak parçayı da atman gerekiyor ağzına. Sen dokunma lütfen.
Bunda ağzını havaya kaldır.
Ve süre.
Bitir. Bitir hepsini. Havaya bak.
Ağzındaki nefesten acısı gözüme geldi. Gerçekten öyle. Bu da ne demek?
Onun acısını aldın zaten. Yavaş yavaş bitireceksin.
Tamam bitti, bir şey kalmadı.
Eller arkada lütfen. Teşekkürler.
Sakın çıkarayım deme çünkü bitti. Yani o kadar yemesen.
Eğer yutarsan iddianı tutturmuş olacaksın. Çünkü süre içerisinde iddia ettiğiniz kadar biberi ağzınıza attınız.
Çıkaracaksan o kadarını hiç yemeseydin.
Çıkarmayacağım ama çok kötü.
Tamam, ben sana her şeyi vereceğim sonra. Çiğne sen onları yut.
Midem ağrı girdi.
Süt, ayran hepsi var. Hiç sıkıntı yok. Prodüksiyon sağlam.
Bittiğinde lütfen bana söyleyin. Kontrol etmem gerekiyor. Meslek hayatımın en berbat işlerinden bir tanesi bu.
Bitirdin mi?
Evet.
Ayran içebilirsiniz.
Ağzını çalkala. İyi misin? Ağzını çalkala. Lıkır lıkır yutma, ağzını çalkalaya çalkalaya yut.
Ezgi nasıl? Çok fena değil mi?
Yaparlarsa sürerek çıksınlar. Yemin ediyorum.
Ne yapsınlar?
Boş ver sen şimdi o biber attı ya ağzına. O ne dediğini bilmiyor. Boş ver.
Geçebilir miyim?
Süt var mı? Süt var orada.
Liderlik koltuğu sizin, buyurun elbette.
Biraz süt vereyim ben sana.
Siyah. Ben karışmıyorum.
Siyah.
Yiyen sensin.
Ya evet, siyah.
Siyah mı?
Niye 44'te kalıyorsun?
<laughs> Niçin?
Yani 44 ile 45'in arasında bir sayı var. Madem bu kadar yükseldin, yazık değil mi şimdi yani?
Orada bir strateji yaptım da olmadı.
50'ye kadar çıkacaktın. Özellikle büyük oğlum tembihledi. Baba dedi, acı biber çıkarsa kazandınız.
Annem yesin.
Annem yer.
Sever misin acı?
Çok.
Gerçekten.
Evet, Trakyalıyım ben be ya.
Eyvallah be ya.
Ya niye 44'te kalıyorsun? Yazık şimdi. Boşu boşuna acı yedirteceksin bana.
Tamam.
Mehmet'im için yiyeceğim ama ben.
Sen ye, sen ye.
Sizden ricam büyükleri 16 tane buraya ayırın.
Seçiyor muyuz? Seç.
Orada 60 tane var, sayması kolay olsun.
Dur ben seçiyorum değil mi?
Yemek istemediklerinizi
Ha, büyükleri mi buraya alıyorum?
Ha, tabii canım, yemeyeceksin onları.
iddia 44
60 saniye. Ye, yapacak bir şey yok.
Ay, yiyeceğim artık, yapacağım.
ve Yasemin için
8. Konsantre ol.
Saniyeleri söyle bana.
Tamam, ben söyleyeceğim saniyeleri sana.
başla. Ama
Çok acı.
süre 60 saniye. Bu oyundaki rekor sevgili seyirciler 50 idi.
Yiyemeyeceğim.
Yani 10 saniyede 10 tane yemem lazım.
50'den bir önceki rekor
Yasemin.
42 idi. Şu anki iddia en iyi ikinci skor demek.
35.
Çok zor bir iddia. Allah'tan iki tekerleri var ve zaten finalistler ama bu oyunu da alıp tüm oyunlarda tulum çıkararak
3. 22.
finale 1-0 avantajlı başlamak istiyor Yasemin ve Cem.
20 saniye. 10, 14, 13, 12.
Son 10 saniye
Yiyemeyeceksin. Yiyemeyeceksin. 6, 5.
ve çıkarabilirsin.
Allah'ım yardım et bana, ne olur yardım et, ne olur yardım et.
Ayran doldurayım.
Ayran içebiliyor muyum? Hayatta yenmez.
Oho, iddia tutturamadın ayrı.
Bir de bana 50 diye rüzgar yapıyorsun.
Elbet.
Ya o kadar çıkıyorsun ya, hayatta yenmez. Yiyene helal olsun. Ki ben o kadar çok acı yiyorum. Anahtarımızı unutma.
Siz zaten finalist olduğunuz için sizi de liderlik koltuğuna gönderiyorum. Bu şu demek sevgili seyirciler, demek ki eleme oynamıyoruz, finale gideceğiz. Yasemin ve Cem bizimle gelecek. Onlarla beraber acaba kim gelecek? En büyük iddia 45 Gamze Zekeriya.
5, 4, 3, 2, 1.
Başla! Gamze, işin ucunda 0 kilometre bir araba var.
54, 53,
0 kilometre, şayet iddianızı tutturamazsanız sizinle vedalaşacağız ama iddianızı tutturursanız finaldesiniz ve arkanızdaki 0 kilometre arabanın yarısı sizin olacak.
46, 1, 40,
20 saniye geride kaldı. İddia 45.
36,
Tempo gerekiyor Gamze.
34, 33, 32, 31.
Sürenin yarısı doldu.
Hayatım yarısı gitti. Biraz hızlı yutabiliyorsan yut yani. Hani ağzına tıkma hepsini. 23, 22,
Son 20 saniye.
20, 19, 19. Dur, ağzındakini bitir biraz, acele etme.
Son 15.
10, 9, tık tık ağzına tık tık.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tık tık. Elen.
Elinde çıkarman gerekebilir. Hiç dert değil. Bizim arkadaşlarımız halleder. Hiç dert değil.
Gel, gel. Ayran.
Allah yardımcısı olsun.
Ezgi ve Okan.
<laughs> Nasıl ya?
Şu arabanın yarısı sizin çünkü finaldesiniz.
Olmuyor.
Ağladığıma değdi.
Aynen öyle. Ben biliyorum zaten senin yapacağını. Şimdi finalde inşallah.
Gel. Tamam.
Bal bir şey.
Hiç seni yormak istemiyorum. Sarılamıyorum da. Uzaktan sarılıyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Gamze rahat edeceksen hemen çıkabilirsin.
Hayırlı.
Görüşmek üzere Zeki.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum.
Ben de. Her şey için teşekkürler. Güzel bir yayındı.
Canım kardeşim. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.